Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugün itibariyle yeni üniversiteli olan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz öncelikle. Ne yapmaları gerekiyor? Öncelikle sakin olmaları gerekiyor ve bundan sonraki süreç boyunca günlük olarak öğrenci arkadaşlarımız için gerekli tüm bilgileri buradan paylaşmaya her yıl olduğu gibi devam edeceğiz. Bunlar içerisinde kayıtlar var, e-kayıtlar var, ders alma, ders seçme işlemlerimiz var, burs veren kurum ve kuruluşlar, bunlar hakkında bilgiler var, yurt başvuru süreci ve yatay ve dikey geçişler yine konularımız arasında arkadaşlar. Şimdi öncelikle ilk yapmamız gereken e-devlet şifresi. Çünkü olmazsa olmazımız olacak. Yurt başvurusunu da, burs başvurusunu da, üniversite kayıtlarımızı da e-devlet şifremizle yapıyoruz. Ek tercih hakkımız var. Kimler faydalanabilir? Bu kayıtlardan sonra 2 hafta içerisinde yaklaşık olarak başlıyor ek tercihler. Hiçbir yere yerleşemeyen arkadaşlarımız başvuracaklar. Yani yerleştiğim yeri beğenmiyorum diyenler başvuramıyor. Zaten son açıklamalara göre de doluluk oranlarının çok yüksek olduğu, %99.8 oranında olduğu da belirtiliyor. Ve e-kayıtlar arkadaşlar, elektronik kayıtlarımızı e-devlet şifremizle yapıyoruz. Nasıl yapıldığını anlatan videolarımız var geçtiğimiz yıllar için. Bu yıl kayıtlar başladığında yine sizlere yeni başlayan yeniliklerle beraber anlatacağım. 28 ve 30 Ağustos e-kayıt tarihleri, 28 Ağustos 1 Eylül'de üniversite yüz yüze kayıt tarihleri. Gerekli belgelerle ilgili de videolarımız gelecek zaten, merak etmeyin. Ve barınma sorunu önemli bir sorun arkadaşlar. Kiraların yüksek olması vesaire sebeplerle yurt kapasitelerinin dolu olması tabii ki öğrenci arkadaşlarımızı zorluyor. KYK yurtları bu yıl kapasiteleri artırıldı ama artırıldı derken yeni yurtların açılmasının yanında yurtlarda bazaların kaldırılıp yerine ranzaların konulduğu yurtlar da var. Tabii tüm yurtlar bu şekilde oldu demiyorum ama çoğunluk kapasite artırma yöntemi olarak bunu tercih etti. 5 tip yurt var ve siz seçemiyorsunuz. 5'inin de ücreti farklı, 5'inin de konforu farklı. Bu yıl KYK yurt başvuru tarihimiz net olarak açıklanmadı ama şu bir gerçektir ki üniversite kayıtlarından hemen sonra bir hafta sonra başlıyor. Nasıl başvuru yapıldığını anlatacağım sizlere. Şimdi burada vaktinizi almak istemiyorum. KYK yurtlarındaki yeni yönetmeliğe göre kimler kalabilir, kimler kalamaz, bir takım teknik detaylar var. O yönetmeliği de size isterseniz bir sonraki videoda detaylı olarak paylaşayım. Bu arada yatay geçiş yapmışsanız ya da üniversitenizi YKS'ye girerek değiştirmişseniz sizler de yeniden başvuru yapacaksınız. KYK yurt başvurusu yapacaksınız arkadaşlar. KYK yurt başvurusu burs başvurusuyla aynı anda yapılmıyor. Önce yurt başvurumuzu yapıyoruz. Burs ve öğrenim kredileri için başvuru Ekim ayına kadar sarkabiliyor. Ek tercihlerin sonuçlanmasını da bekliyoruz. Birisinin çıkıp birisinin çıkmaması olabilir. İkisi birden de çıkabilir. Yani yurt çıktı diye burs çıkmayacak, burs çıktı diye yurt çıkmayacak diye bir şey yok. İkisi birlikte de çıkabilir. Ayrı ayrı başvurularını yapalım ama. Bu arada MEB bursu kazananlar da var aramızda. Çünkü ilk 5 tercihine öğretmenlik yazanlar, onlar da mutlak surette KYK burs başvurusu yapacaklar. Yeri gelmişken en önemli size söylemek istediğim nokta, KYK Öğrenim kredilerinin geçen yıl faizlerinin kalkmış olması. Yani aslında bursla kredi arasında çok bir fark kalmadı diyebiliriz. Tabii ki öğrenim kredisi geri ödemeli. Okul bittikten 2 yıl sonra geri ödüyorsunuz. Ama tabii ki enflasyon ortamında hiçbir şekilde faiz konulmaması üzerine geri ödemeleri çok çok kolaylaştırıyor. Burs ya da kredi için ayrı ayrı başvuru olmuyor. Tek başvuruda hangisi çıkarsa. Burada önemli olan taahhütnameyi onaylamamız arkadaşlar. Taahhütnameyi onaylamazsak önümüzdeki yıl tekrar burs başvurusu yapabiliyoruz. Ama taahhütname onaylamışsak bundan sonra artık okul hayatınız boyunca KYK burs ya da kredi başvurusu yapamıyorsunuz. Eğer taahhütnameyi bir kere onaylayıp bir ay bile burs ya da kredi almışsanız. İlk ödemelerimizi 3 aylık olarak Aralık ayında, yani yılbaşına girmeden önce 3 aylık yeni alan arkadaşlarımız alıyorlar. Ocaktan sonra da zam geliyor zaten. Nakil başvuruları, E-Devlet'ten ödeme açma, iptal işlemleri gibi teknik detayları ve burs miktarlarındaki değişimleri, yeni yönetmeliklerdeki değişimleri buradan sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.